Hepinize selamlar. Ben İnce Adel. Şu sesim çok kalınmış. Bugün sizinle gene bir küçük vlog çekeceğiz. Başım fena ağrıyor. Evet, yüzümüzü yıkayıp bugün krep yapacağız. Proteinli biliyorsunuz. Bazen protein normal içmek sıkıyor. Hele ki süt olmayınca. Bugün krepli bir tarif deneyeceğim. İlk defa yapacağım. Bakalım olacak mı? Orada güzel bir vlog çekmiş olurum diye düşünmüştüm. Öyle. Evet, hemen 3 su kuralı yapıyoruz. Her zamankisi biliyorsunuz.
Evet, yulaf, süt ve un aldım. Normalde yulafla yapılıyor ama şimdi belki olmaz diye un da aldım. Değişik bir olay oldu. Bir kasada dururken biri sıramı kaptı. Dedim Allah Allah. Diğer kasaya geçtim, orada da kaptı. Şöyle bir olay ya, yabancı görünümü var sonuçta bende. Yani böyle insan dışı <laughs> varlıklar var. Çok yani bir şey de demedim. Ben kendi insanlığımı korudum. Diyecektim kardeşim diyor burada, tam burada duruyorum. Geliyorsun tam önüme geçiyorsun ya arkadaş. Ondan sonra dedim neyse. Güldüm. Adam sanki hiç yok bir şey yokmuş gibi devam etti olaya. Sırf yabancıyız diye bu tarz her yerde şeyler oluyor. Yani öyle başka yabancı olsaydı o da belki diyemezdi ama sonuçta bunu gören Yüce Allah var. Sen zannediyorsun ki öyle kaçacağım, yaptım, <laughs> he geçtim diye zannediyorsun ama yani ondan sonra başka bir yerden belanı bulunca aa neden oldu acaba deme yani ondan sonra. Ya burada ya orada, her yerde bulunur. Allah hiçbir şey karşılıksız bırakmıyor. Amin. Her neyse, videoya çok çılgınca girdik. Birazcık daha sakinleşme vakti. Krep Ruslar getirdi diye deniliyor Rusya'da. Baktım Fransa'da diye yazıyor. Belki ikisi de yapıyordu. Habersiz diye olabilir yani, fark etmez. Bizde hatta bayramı var. Krep bayramı diye. Tabii.
Kısaca özet getireyim şimdi, video edit yapıyordum. Biz Hristiyanız dedim kendime. Tövbe estağfurullah. Elhamdülillah Müslümanız. Bizim Rusya'da Hristiyan bayramı daha çok aslında. Yani Rusların kendi Hristiyanlığı denilir. Öyle Avrupa ve Amerika ile biraz daha değişik bir Hristiyanlık. Katolik mi? Böyle bir şey de hatırlamıyorum. Öyle bir bayram var. Yılbaşından sonra hemen İşte krep yapılıyor falan. Öyle bir bayram işte. Onu anlatmaya çalışıyordum da öyle yanlış şeylere kaydı galiba olay. İşte annem her zaman yapar. Her zaman yapmaz da. <laughs> Çünkü biraz uğraştıran bir şey. Ama böyle nadiren yapar. Bizde böyle tuzlu değil de şekerli yapılıyor. Her zaman hayalim şuydu. Bol bol sadece kendim yemek. Artık kocaman ailede değilim, tek başımayım. O yüzden kendim yiyeceğim. Bir de proteinli. Şimdi bir kase alıyoruz. Evet, hazırlama geçelim. Bayağı acıktım, bayılacağım. Arkadaş internetim bitti. <laughs> Hiç aklımda bir tarif yok. Yani az çok bir şeyler kendi tarife göre yapacağım. Eğer güzel olursa size de öneririm. Buradaki olayın önemli olanı çok böyle katı değil de katının tersi olması. Kelimeyi hatırlayamadım. 3 yumurta kıracağız içine. Yumurta da olması çok önemli. Biz bazen yaptığımızda yumurta olmadığı için çok böyle güzel olmuyordu. Yumurta kırıyoruz 3 tane. Protein bu arada yumurtada. Sonra biraz karıştırayım bunu. Sonradan yulaf koyacağız. Yulaf çünkü karıştırılması lazım. O şeyle bastırmak lazım. O da yapar mı bilmiyorum. O yüzden ilk başta yulafı koyacağız. Sonradan un, muz var. Muzu da kullanacağım şeker olarak. Tabii benim için şeker sorun değil, biliyor musunuz? Çünkü eritiyorum yani. Şeker kilo aldırtmıyor bana. Ki ben kilo almaya çalışıyorum. Öyle. Dur bakalım olacak mı? Biraz. Arkadaşlar kanal battı. Ya normalde bu videoyu da çekmeyecektim. Çünkü video fikri kalmadı bende. Ama şansa bağlı, bak bunu yapayım ondan sonra video çekeriz falan dedim. Şansa bağlı bu video da çıktı. Hadi gene iyisiniz. Arkadaşlar çekilecek bir şey yok. Eskisi kadar şey değilim. Bilmiyorum. Komik değilim. Yani bu her YouTuber söylüyor bunu ama ben de gerçekten yani. Tamam. Göze göre attım böyle. Bakayım. Tamam, bu kadar yeterli. Yani eskisi kadar komik değilim, bu ayrı konu. Çekilecek fikir bile gelmiyor. Vlog çeksem bak bu sefer tuttu da. Dedim neyse eski gibi yemek falan hazırlıyordum. O hazırlayayım, o arada da konuşayım. Mantıklı bir şey. Ben bence konuşmayı, sizle konuşmayı şey yapmam lazım. Sonuçta
Çok konuşan bir ortamım yok. Bence sizle konuşsam böyle fikirleri falan düşündüm. Yani mantıklı olur diye düşünmüştüm. İşte dedim hayda gene YouTube videosu yok. Şansa bağlı bu çıktı. Belki de gene böyle olmaz. Gene video çıkamayabilir. Hayat bizi buralara getirdi ya. Evet, biraz da şeyden konuşalım. Hayat. Hayatta beklentilerim. <laughs> Beklentim yok hayatımdan da. Hayattan beklentim böyle şey kafasında değilim. <clears throat> Yani şu an yani neredeyse bütün istediklerim var. <laughs> Para hariç. Yani bilmiyorum, mutluyum. Çok da böyle şeyden dolayı değilim. Yani tabii ki üzülüyorum, her şey pahalı falan. Ama ümidi kesmiyorum. Kardeşim, her şey <laughs> para değil. Bak gülebiliyorum. Her şey her yerimi aradığına rağmen. İşte antrenörlüğe başladım. Bunun devamı da geliyor. Yani sonuçta sevdiğim işi öğreniyorum. Zaten hayalim buydu. Sevdiğim işi yapmak. Şu an sevdiğim işi yapıyorum. Tabii daha güzel olabilirdi. Daha güzel olacak diye ümit ediyoruz hep. Evet, ailemden uzak olabilirim. Onlar da öyle isterdi. <laughs> Benim uzak olmam biraz sıkıntılı adamım. O yüzden yani onlar öyle istediği için kafam rahat. <laughs> Yani bensiz yaşayabilirler falan diyormuşum. Öyle çok dramaya girmeye gerek yok. Onlar öyle isterdi. Ben de buradayım. Onları ziyarete gideceğim. Belki video çekerim gittiğimde. Yani Ramazan'a doğru falan giderim. Öyle. İşte YouTube böyle şey oldu YouTube. Biraz şu, <laughs> nasıl bastırdığımı görüyor musunuz? YouTube biraz böyle aslında çok güzel gidiyordu. Hatta para kazanmaya başladım bile. Ama durdu ya. Kimsem yok. Evet. Ondan sonra tepki videosu çeksem tepki çekecek telefonum yok. Erzurum'da bıraktım kendi eski telefonum. Ama zaten kullanılmayacak şekildeydi. Yani o şey de yok artık yani. Yorgun geliyorum eve, ne zaman çekeceğim? O kafasındayım. O yüzden böyle bir kaldı ya, yarım kaldı ya, yarım aşklar gibi kaldı. <laughs> Ama ümidi kesmeyin. Bak gene size video çekmeye çalışacağım. Hayatım her şey çok güzel oluyor. İşte hedeflerim, yarışmaya falan gireceğim.
Yarışmaya hazırlanıyorum her gün. O yüzden yani çok çabalıyorum. Belki video izlediğiniz tekrar öyle bir video çekerim. Hedefim birincilik. Yani babam bile yorumlarda yazmış. 50 yıl sonra Adel'i konuşacaklar diye, keşke konuşsalar. Yani bir iz bırakmak istiyorum karşıda. Bir sporcu olarak. Evet, karıştırılmıyor. Evet, yavaştan süt ekleyebiliriz. Yani süt yaklaşık bir bardak galiba, bir bardak ekleniyordu. Şimdi muz ekledim. Yulaf ekledim biraz. Yulafı normalde çok ekliyorlar. Ben biraz ekledim. Bakayım böyle deneme için. Muz ekledim şeker yerine. Evet, bir bardak ekledim, bakalım ne olacak. Ne güzel ses çıkarıyor. Sanki ağlıyormuş gibi. Bütün her şeyi eklemek gerekiyor. Biraz daha süt ekleyeceğim. Un ekleyeceğim. Protein tozu ekleyeceğim. Hepsini ekleyeceğim. Dur bakalım protein. Ama bazen öyle düşünüyorum. YouTube harbi bana çok büyük katkı yapmış. Yani bilmiyorum. İnsanlar beni tanımış falan. Şu an belki yazan yoktur öyle. Eskiden yani bayağı arkadaş tanıttırmış. Yazıyorum nerede ben YouTube'dan diyorum. Vay be. <laughs> YouTube neymiş? Yani devam etsem belki daha güzel şeyler olabilirdi. Ama ara verdim. İşte bir şeyler oldu. Keşke vermeseydim. Biraz küstüm size. Baktım o kadar <laughs> emek veriyorum. Olmuyor. Neden olmuyor? Video gelmiyor falan. Oy, yok. O kadar güzel video çektim. Baktım beğenen yok. Üzüldüm tabii biraz. Boşa mı uğraşıyoruz dedim. Yaklaşık 25 protein ediyor burası. Düşün, yumurtada da 21 galiba. <laughs> Burası protein bombası oldu cidden. Annem hiç böyle içinde bir şeyin olmasını sevmez böyle. Dümdüz olacak böyle su gibi. Ama şu an muz falan var. Muz parçaları var. Çok büyük. Bakalım geçirebilir miyim onları? Kafama göre yaptığım için hiçbir şey bilmiyorum ya. Ölçüsünü de bilmiyorum. Hani derler ya, tesadüf aşk, güzel olan şeyler falan. Bu da yani tesadüf olan şeyler güzel olur falan diyormuşum. Tabii tesadüf olan şeyler yoktur. Her şey onun izinde gidiyor, Allah'ın izinde. Aradım aradım buldum değil de şöyle diyelim, bir anda karşına çıktı. <laughs> Onun gibi aşklar. Nereden biliyor muyum?
Ayıptır söylemesi. Neyse. Üzülmeyin çocuklar. Sizin de olur. Yani şu an yok da eskiden olmuştu. Ağlamayın, ağlamayın. Sirke, yağ ve karbonat yani <laughs> aklımca bence vardı. Çünkü bunların biraz daha şişmesi lazım ya. Bak böyle oluyor kısacası. Evet, burayı birazcık toparlayıp hemen onları pişirmeye geçeceğiz. Evet, kontrol amaçlı yapıyorum bunu. Acaba çekiyor mu diye. Evet. Geldik fasulyenin faydalarına. Çocuklar burayı yağlayacağız. Yağlayacağız bu şeyi. Sonra şunla. Ne bunun adı bilmiyorum. Sizden bekliyorum. Palovnik deniliyor bizde. Kepçe. Hop. Şöyle yaptık. Koskocaman. Şimdi döndürmek lazım. Hoppa. Evet oldu. En önemlisi tadı nasıl? Merak ettim. Muzla ve proteinle daha önceden hiç yapmadım. Hoppa. Kes bakalım. Kontrol. İlki hiçbir zaman güzel olmaz. Öyle bir şey var. Öyle bir laf var. O muz tadı var. Şey olayı var ya. Şekersiz. Evet dostlarım. Galiba sonuna geliyoruz. Yandı bu da. Bayağı yaptık yani. Şimdi saydım ama hatırlamıyorum tam sayıyı. Çok ustalaştım galiba. Baksanıza. Direkt yaptım hop. Hop. Yani bayağı 15 tane falan olacak. Hem doyacağım. Ya baktım da şey yok. Çay yok. Ben çay aramam. Yapmam da. Ben çok sevmiyorum. Çok zaman alıyor. Bilmiyorum onun yerine ne değiştireceğim. Galiba kuru kuru yiyeceğim. Muz kokuyor. Yani muz var. Protein var. Bak hem protein yemiş olacağım. Hem muz. Hem yumurta. Bunları hepsini yersem çok fena. Bu da hazır. Çok hızlı hazırlanıyor fark ettiyseniz.
Bir de tava çok güzel ya. Hiç böyle yapışma gibi falan bir şey yok. Evet arkadaşlar, hazır. Şimdi en büyük challenge bunları yemek. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Huu! Evet, şimdi asıl konu bunları hepsini yemek. 1 kilodan fazla var. Çok ağır. Fotoğraf çekinirken tuttum, bayağı ağır. Yer fıstığı var. Hocam sağ olsun almış. Bal var. Bal da yiyebilirsiniz. Şekere bandırarak bile yiyebilirsiniz. O da güzel oluyor. Hemen hızlıca yemek lazım. Doymadan. Arkadaşlar yedim yedim bitiremedim. Vallahi çok fazla. <clears throat> Yarısını yedim. 8 tane. Ama şu an çok kendimi doymuş hissediyorum. Yarısını da artık öğlen yemeğinden sonra. Öğlen yemeğinde yerim. Saat 1. O öğlen yemeği ne zaman diye sorarsanız. Ben de bilmiyorum. Artık bir şekilde yiyeceğiz onları. Ama mükemmel olmuş. Evet, şekersiz birazcık olabilir ama zaten sporcular için şekersiz olması gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü video bu kadardı. Fikirlerinizi yazın. Yorum yazın. Beni sevindirin. <laughs> Yani sevindirmek zorunda değilsiniz elbette. Geçenki yazan yorumlar beni çok sevindirdi. Belki kalp atmamışımdır ama mutlu oldum tabii. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Haterları sevmiyorum. <laughs>